Genişle! Genişle! Burada! Burada! Yeşil! Yeşil!
Seferi.
Arkadaşlar, bir takımın amacı topa hakim olmak. Sarı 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 bırak onu, bırak onu, bırak. Oyna. Oyna bırak, oyna. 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 Kale. Evet. Çabuk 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 çabuk.
Kale kale.
Al al. Yeşil. Oyna yeşil. Evet. Evet oğlum. Evet oğlum. Evet. Evet.
Ee, ya açıkçası çok fazla değiştirmiyor. Çünkü bizim takımımızın e, oyuncu kapasitesi belli, oyuncuları belli. Dolayısıyla e, oyuncularımızın verebilecek e, minimum, ma, e, maksimum alabileceğimiz kadar değerde oyun e, performans olarak almaya çalışıyoruz. E, bunu her maç için yapıyoruz. Dolayısıyla e, evet, bu maç güzel bir maç, önemli bir maç. E, dört büyük kulübümüzün e, bir tanesiyle ilk defa karşılaşıyoruz. E, çok şampiyonluklar yaşamış, çok büyük bir camia, çok yetenekli ve çok kaliteli oyunculardan kurulu e, bir takım. E, saygı duyuyoruz. Gerçekten e, çok önemli oyuncuları var. Biz de kendimize göre hazırlıklarımızı devam ediyoruz. E, eksiklerimiz var, eksiklerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. Kadro kalitesini yan yana koyduğunuzda evet, e, çok ciddi bir fark var. Gerçekçi olmak lazım. E, her açıdan çok ciddi bir fark var. Ama hep söylediğim bir şey de var. E, futbol sahada oynanan bir oyun. Dolayısıyla o gün maça iyi motive olan, o gün maça iyi hazırlanan ve geçmişle beraber yaptıklarını sahada en iyi şekilde uygulayan takımlar genelde başarılı oluyor.
Three, five, five. Çabuk çabuk. Say. Aye, aye, say, aye, say.
Ee, öncelikle üç haftalık bir sakatlık sürecim vardı. Ee, döndüğüm için mutluyum. İnşallah takımıma katkı vereceğim. Bunu da e, Fenerbahçe maçıyla kadroda inşallah e, hocam şans verirse olacağım için mutluyum. E, Fenerbahçe maçında da e, tabii ki de e, istediğimiz şeyler var. İnşallah istediğimiz sonucu oradan alıp e, Bodrum'a döneriz. E, yeni sakatlıktan döndüm ve e, dönene kadar e, iyi çalıştığımı düşünüyorum.
Pas ver.
Sen bunu yapıyor musun? Önce altından geçiyorsun, sonra ayağını.